Nasılsınız, iyi misiniz?
Şükür, şükür abi. Siz nasılsınız?
Yaşam, teşekkür ederim. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Şu an kötü. İnşallah da düzelecek.
Birisi dedi ki uçuyoruz dedi. Köprü, yol, baraj, İHA'ya uçuyoruz dedi. Ne dersiniz ona?
O çok güzel bir şey. Kesinlikle olması gereken. Ekonomimiz de inşallah Mehmet Şimşek geldi. Hepsi de düzelecek.
Ama Sayın Reis daha önce ne demişti biliyor şey için?
İnancımız o yönde.
Mehmet Şimşek için ne demişti biliyor musun?
Biliyorum, biliyorum. Biliyorum abicim. Bunlar siyasette olan şeyler. Öbürleri de herkes, tabii ki herkes birbirine her şeyi söyler ama günü geldiğinde düzelir, toplanır. Bunları unutmak gerek.
Ama keşke insan böyle siyaset çok kesin konuşmasalar. Ya bana hırsız demese, sen busun.
Bazen kesin konuşmak lazım. Bazen kesin konuşmak lazım.
Bu normal mi diyorsunuz yani?
Ya siyasette normal. Siyasette normal abi.
Bana çok sıcak gelmiyor ya. Yani bugün hırsız diyorsun, yarın teslim ediyorsun, ip atıyorsun. Yani biraz daha az.
Şimdi başka türlü düşündüğünde bir de şöyle yönleri var ama bazen ne bileyim işte dine karşı konuşuyorsun.
Eleştirsin elbette, eleştirebilir.
Bazen de gidip namazda işte resim veriyorsun. Ne bileyim işte türbeleri geziyorsun. Şimdi bunlar da güzel şeyler değil. İnsan ister ki hepsi şeffaf olsun, hepsi olduğu çizgide gitsin. Bugün böyle yarın şöyle gözükmesin.
Ya mesela Sayın Erdoğan Nisan'da dedi ki bu kardeşiniz burada olduğu sürece faiz artmayacak dedi. Bir ay geçmeden arttı. Desek ya ülkenin şartları neye gerekiyorsa biz onu yapacağız.
Seçim
Yani biraz daha
zamanı onu öyle konuşmak zorundaydı.
yalancı olmuş oluyor.
Yalancı olmuyor. O bir seçim süreci, öyle konuşmak zorundaydı. Sonuçta herkes o için yarışıyor. Ben hepsini biliyorum. Hepsini biliyorum abi. Her şeyi biliyorum. Yok, normal değil. Hani nasıl söyleyeyim size, şu anda CHP diye bir parti var değil mi? CHP'nin mesela Muharrem İnce bana göre en iyi CHP'li. Bak ben CHP'li değilim. AK Partiliyim. Bana göre en düzgün yolunda çizgisinde giden insan Muharrem İnce. Niye harcadılar?
Eyvallah.
Niye harcadılar abi?
Doğru. Abi bir tarafta İmamoğlu, diğer tarafta AK Parti'nin adayı Büyükşehir'de. Hangisine oy verirsiniz?
Kesinlikle AK Parti'ye veririm. İmamoğlu'nun karşısında diyelim ki AK Parti güçlü değil de başka bir aday güçlü. Kim olursa olsun İmamoğlu'nun karşısında ona veririm.
Sırf kaybetsin değil mi?
Kesinlikle, çünkü bize hiçbir hizmeti olmadı. Yalandan başka da bir şey konuşmadı abi.
Diyor ki 10 metro aynı anda inşaatını yapıyorum. Beyazıt, Mecidiyeköy, Üsküdar meydanlarını yeniledim, artık taşma olmayacak. Kent ormanları açtım diyor. Bir saat anlatıyor yaptıklarını. 4 yılda.
Ona bakarsan ta ilk günden anlatmaya başladı ama yapılmış hiçbir şey yok abi. Bir iki metro dışında %75'i bitmiş metroları bitirmek dışında başka hiçbir şey yapmadı.
Yakuplu Kent Ormanı. Yakuplu Kent Ormanı açılışına gittim. Buraya imara açabildim. Ormana yaptım dedi.
Onu bilmiyorum.
Yakuplu'da mesela ben gittim açılışına. Var yani yaptık yerler de var.
Doğrudur. Vardır ama kesinlikle bir de işleyen çarkı durdurdu abi.
Yeterli diyorsun. Peki.